Arkadaşlar bugün Hayat Craft'a devam ediyoruz. Ha, aslında Hayat Craft'a devam etmiyoruz. Hayat Craft'ın ilk bölümünü yapıyoruz arkadaşlar. İlk bölümünü yapıyoruz ama biraz gelişmişim ben. Azerbaycan'dayım, ondan ses gelebilir. Ana! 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 Arkadaşlar şimdi ben şimdi arkadaşlar bugün deneysel oyun birlikleri yapıyorum. Şimdi geldim arkadaşlar, en sonuna başladım. Bugün tam olarak ne geldi siz biliyor musunuz? Bir ayna sesi geldi. Bir de ne geldi? Bilimsel güç. Onlara bir bakalım. Dın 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 dın. İkisi de mavini çok seviyormuş ondan. Bunda ne var? İyilik aynası. Kötülük aynası. Tamam. Ben bir hiç hiç yapayım. <laughs> Arkadaşlar bu söyledim ki bu ikisini ben alayım. Yağmur sen de dur ya. Bir videoya girdim hemen yağdın ya sen de. Ya arkadaşlar fark ettiniz mi? <laughs> Ne? Şimdi arkadaşlar bir bilgisayar önüne geçelim. Bir dakika. Öleceksin. Vurdum. Oh yes. Öldüreceğim. Oh be. Sa- saat kaç? Oh, tam sekiz on. Ay, işe geciktim. Amirim. Hiçbir şey demezsiniz değil mi? Hayır diyeceğim. Neden böyle yaptın? Ne? on dakika gecikmek bir parkur sayılıyor. Üç parkur ya da. Tamam amirim, gidiyorum. Nereye? Pa- parkura. Tamam git. Amirim burada bir amirim burada bir hırsız var. Ne? Oha, hırsız mı var? Vur. Öldür. Çok iyi. Öğretmenim. O zırh çıktı. Amirim zırh çıktı. O zaman adamlara dağıtalım onu. Tamam.
Belediyeye bak. Belediyeye ver. Tamam. Hey şimdi sus. Bir yumurta, iki yumurta, hiçbir şey çıkmadı yumurta. Aa, bak. What? <gasps> Oha! Ne oldu arkadaşlar? Elması çevriliyor. Arkadaşlar anladım neden. İşidim. Yani saçın, saç deme efendim ben. Arkadaşlar ilk bölüme göre böyle bir şey yaptım. Tarla. Kalkanım yanına çıkmış ya. Unuttum ya kalkanı. Dur. Değme değme değme. Stafford. Oh, kırmızı. Kırmızı. Ye- yeşil olsun. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bildim. Arkadaşlar geldim bilimsel yer. Bilimlerin biliminin biliminin ikincisi. Amirim. Ben bir dakika ilkten çıkıyorum. Tamam. Arkadaşlar sanırım böyle bir şey yok. Ne olur? Koyamıyorum. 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 <laughs> Ya. Arkadaşlar bilimsel şeylere bekleyelim. Oo, ne çöp mü çıkacak? Çöp mü çıkacak? Çöp. Hiç çöp. Çöpümüzü çöpe atarız. O zaman burada bir şey yapsak. Ne olur?
Hiçbir şey çıkmadı. Mı? Evet, hiçbir şey çıkmadı. Hiçbir şey. Ha, arkadaşlar şimdi o zaman.
Hələ şeyləri. Hı?
Oha!
Var.
Yakıyor arkadaşlar ya. Sen kimi yakıyorsun?
Əhməddən bir Əhməddən bir il böyük. Hı.
Dın dın dın.
Ondan ondan çox çox
Ne oldu? Ne oldu?
Hı. Sən oxuyub qurtarıb da ya.
Ha, şimdi
Oxuyub qurtarıb, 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 qurtarıb.
şimdi bir tarlamıza gidelim, görelim ne varmış.
İndi imtahana verib, indi işə işə girib, yəni indi burada indi qardaşı burada işə gəlsin, qardaşı işə gəlsin deyə görüb o uşağı işə imtahana verdi.
O ne? Blok muymuş? Oha, sıfır blok. O zaman biz de bunları kıralım.
İndi indi burada işləyiblər uşaq da. İndi iş işləyəndən sonra
Hemen bunları kıralım.
hə, biraz baxırsan.
Bunları da kıralım.
Ev tutmasın
Bunları da kıralım.
Hə, bu
Şimdi tohumları hemen ekelim. Bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, on üç, on beş.
Məndən yaşı məndən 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 balacadır. Məndən e, bir yaş balacadır. Bir, bir yaş değil, altı, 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 yeddi ay balacadır.
Yeter yeter. Hey, şimdi parkur yapıyorum. Çok hızlı yapacağım.
Necə? Necə sən? Mən bilmirəm, sən deyil. Hı? Sən deyil. Hələ hə, həmin.
Arkadaşlar bir saattir deniyorum.
Hələ hələ yaxşı. Mən şey deyir, nənə nənə rayonda gəlmişəm və nənə var e.
Amirim yemeğe ihtiyacım var. Ba bana bana ne?
Nənə də deyir ki, bu şey deyir, mən eləmişəm, o mən eləmişəm.
Şimdi çöpümüzü çöpe atalım.
Əmalı deyir, başa düşürəm. Başım maşınlar, maşında işləyirəm,
Şimdi atalım bir çöpümüzü çöpe. He, çöp.
əmalı cahil qalır. Qədim əmimə deyir ki, atam atam da ki, hə, inanır deyir ki,
Hey sen.
Çöp.
olsun, hə, sən sən o desin ki, evine çıxmışam, olsun ki, desin ki, sən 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 desin, desin, desin ki, Bakın ki, asıl var, sən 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 yox, əm əmini yaxşıdır.
Çöp. Çöpü. Amirim yemek. Yemeğe ihtiyacım var. <laughs>
İndi əmini deyir, cahil qalır. Əmini deyir ki, bu nə yaxşı
Hastaneye gitmem gerek.
olsun. Ha.
<laughs>
Niyə götürmürsən?
Vay.
Kim var yanında?
Hastanız mı var? Tamam. Tamam.
Yox, ha, deyirlər yer yoxdur hələ gördüyün. Deyirlər, deyirlər, deyirlər ki, şeydir, ki, yer, yer yoxdur. Hı?
<coughs> Aa! on dakika oldu ya.
Hələ sana baxan,
Bir bakayım.
sən sən
Oh be, bitmiş.
Hə. Söz amma bu yaxşı şükür.
Oh be.
Əminənin nə oldu?
Git.
Cavabı çıxdı. Nə qədər çıxdı əminə?
Ben bir burada uzanayım. Siz ona uzanmamıza gerek yok.
Nə qədər?
Elinizdeki şey ve sizin yemek yemediğiniz için ve elinizdeki şey için.
Düşür də. İndi niyə aşağı düşdü?
Ölümsüzlük totemi.
İndi
Yemek isterseniz size bir komut vereceğim size, onu yazın.
düşür nəmliyə.
Tamam.
Hansına düşür? Pulya düşür, pulsuza düşür.
Ne yaz isterseniz yaparım ama iyileşeyim.
Ki Allah, yaxşı, yavaş yavaş.
Şimdi söyleyeyim mi ne yaz?
Var ha, yaxşı.
Böyle. Böyle.
Yox, yox, yox.
E gibi. Hem.
Hmm.
Neydi?
Ha? Ha?
Apple.
Mesela koydum ben
Yox, yerdən başa düşürəm
Apple.
işte.
ki.
Apple and
Ha, gəl əsgərlərə çəkirəm ha. Deyir, mən də böyük Allah. Yaxşı, oldu, sağ ol.
hum. Evet. Kaç tane istersiniz? yüz bir tane. Yok, altmış dört tane var bizde. Tamam, altmış dört tane. <coughs> Büyülü elma, tamam, yiyelim. Doymadım ki hiç. Fazla fazla mı yiyeceğim? Tabii efendim. Yiyin. <laughs>
Açdı, gəzirsən ha.
Bize e- emiş. Ateş dayanıklılığı. Dayanıklılık. Yenileme.
Nə oldu sən?
Oha.
O, niyə işi vurursun sözünü? Ha, iki yüz, e, iki yüz altmış oldu.
Ben bir yatayım.
E, bu ay bir üç yüz altmış az toplamış.
Amirim. Hı. Olur mu ben bir uyuyayım?
Bilmirəm, ayrı-ayrı.
Tamam olur.
Ha.
Üstün, üstünden bir şey çıkıyor.
Hələ bilinmir də. Yox, yaşa, əmin qoymadı onu.
Vallahi mı?
E, müəllimlər qoydu mən yanında.
Evet. O zaman bir gideyim aynaya bakayım da. Hiçbir şey olmaz.
Hə, canı istəyir də, biologiya kimi mənə bəlkə nə qız uşağı da nə lazım gəlir,
Nereye gidiyor? Uyumak falan yok. Ne? Yok mu? Biraz. Amirim on dakika.
hə, hə, sənə bir şey var da, sonra sənə
on dakika, tam on dakikam var. Yoksa verme. İzin vermem.
görsən,
Tamam bir iki.
nə indi hansı şəhərdir gəlir mənə? Necə axı
Ben bir bu tabelaları
Astara, Astara da var da, təzə bizim təzə bizim var.
ben bir bu tabelaları yapayım.
Bu as, as, bu
Arkadaşlar bundan sonra bundan sonra şey yapacağım.
bu orada baş Lənkəran bizim məhəllə tanıyır.
Söyleyin ne? Hırsızlık.
Hı.
Tamam. Kötülük aynasına bakayım.
Görürsən, indi, indi hansı hansı şəhər sən axırdı? Hansı şəhərdir? Hansı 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 şəhərdir indi?
İyilik aynasına bakayım. Oh be. Oh, rahat.
Sən heç öz dediyin var, özün inanırsan.
Anne, baba, nasılsın? <laughs> Abidi bidi, abidi bidi.
Sana bir damcı bazı var ki, Kafa geldi.
Şeytan. Seninle kapışacağım.
Utanmırsan xalanın gözünü açamıyor. Ayıp etsin sana. Utanmırsan xalanın gözünü açamıyor.
Seni, senin gibi camı kıracağım.
Necə bu? Hı. Hə, yaxşı olsun.
Kırdım. Ama cam elime gelmiş ya.
Sən yaxşı xalanın gözünü ay, ay, nədir? Hı. Hı. Hə. Hə, yox, bir gün gözünü yolda mənə bir gün. Hə, bir gün sənə mənə.
Durdum ya. Game mode'da ne zaman girdim ya?
Bir gün danışmağa, danışmağa gəldim.
Kötülüğüm var ben. Kötülük bana bir güç ver. Tamam. Sana uçma gücünü verdim. Ne? Oha. Oh my god.
Sabah. İmtahanı verir, sabah sabah saxlayır, sabah. Hı? Bilmirəm, çağırmalı, nə, nə olur, nə olur. Hələ sən çağırmalı da.
Beli Belediye seni öldüreceğim. Neden ölmüyor?
Ki?
Yapamıyor.
Kimi, kimi deyir yaxşı olsun axı?
Hi.
Hı? Deyir.
Arkadaşlar
Ki?
kesiyor. Arkadaşlar o zaman böyle bir şey yapayım.
Yəni sən, sən əsl olacaq mənə ya?
İyilik.
Yəni, nə deyirsən?
Arkadaşlar ben ne yaptım? Belediyemiz artık yok kardeşlerim. <laughs> Ne yapıyorsunuz?
Necə? Düz yerlərdə dəli kimi danışan sonra.
Artık kötülük gücüme giriyor. Ne yapıyorsun çocuğum? Hiç öylesine.
Pis pis danışan.
Ve arkadaşlar.
Yox, iki min.
Şimdi iyi kötülük.
Ha? Nə dəxli var ki, yaxşı məsələ var.
Kötülük bu güçten beni vazgeçtir. Hayır.
Hə də, nə, nə, yəni, elə bir şey olmaz.
Hayır. İstedim mi istedin. Vazgeçtirmem. İyilik. İyilik. Sana istiyorum. Sen getirirsin. Bu uçma gücünden beni vazgeçtir.
Deyən, deyən institutun
Tamam. Tamam.
Deməli, biz kənd uşağı idik. Kənd, kəndi rayonu, şeyi, kəndi, kənd şəhər var.
Uçma gücü tamam. Ama böyle bir şey varsa bana vereceksin. Üç maçlı mızrak.
Yox, nə dəxli var ki,
Şaka şaka.
şəhər uşaqları ağıl, ağıl var.
Şaka şaka. Hayır şaka yaptım zaten.
Hə də, mən də dedim, mən o demirəm. Deyirəm ki, indi yox, sənin ki, sən, sənin, sən, sənin
Tamam. Sana bu güçten vazgeçtiriyorum.
şəhər, şəhər uşaqları
Geçtir. Bir, iki, üç. Vazgeç.
və gedib, gedib, ona, ona, gediblər, gedib, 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 ya, yəni, nə qədər qiyməti var?
Tamam. Oldu. Gidebilirsin. Ben bir uyuyum. İyilik. Yağmuru bir kapatsana.
Nə qədər qiyməti var?
Tamam. Tamam. Yaptım ben. Minecraft.
Nə dəxli var ki?
Hı. Şimdi bir çöp. Bu ne?
Bax, başlar, bilmirəm bunu.
Burası ne? Neresi? Kıralım.
Nə oldu? Toxandı, toxandı. Toxandı.
Arkadaşlar bir gireyim bakayım ne var. Tın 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 tın. Hı? Bu ne?
Toxum varsa, toxum, toxum varsa, kiçik kiçik əllər, falan varsa,
Bu ne?
sonra fazla varsa, Kenan.
Bu bunlarla giderim zaten.
Dayı qavı oynayırsan, evi mən də oynayıyorum.
Bayaq yolunu.
Şimdi arkadaşlar. Ya. Şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar bilimsel şeylerle oyun oynuyor. <gasps> Ne oluyor?
Niyə danışırsan be?
Arkadaşlar orada düştüm. Gördünüz. Heh. Amirim. Amirim. Burada bir şey var. Gizli geçit. Oradan End'e gidiliyor. Dragon var. Ender Dragon. Heh. Amirim isterseniz diyelim bakın.
Tamam.
İşte amirim. Çöp. İşte çöp. Aslında Brawl Stars çekiremeyim. Abone olun sen bana. Tamam. Arkadaşlar konuşuyorduk. Video kayda açık kalmış. Şimdi ne yapacağım? Arkadaşlar merdiven yapıyorum ki. Bir de bir daha gelmeyeceksin ya sanki. Ender Dragon'a geldim. Herkese öldürüp gittim. Dın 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 dın. Enderman ne, ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Nedir kılıç? Kılıç yeter. Öldüreceğim seni. Oha. Arkadaşlar şimdi video bitecek ama bir şey yapmak istiyorum. <laughs> Şimdi gördünüz. Her yanı yazıyorum. Arkadaşlar okun gösterdiği yere bakın. <laughs> He, şimdi arkadaşlar bir uyuyalım, sonra videoyu bitirelim. Oh be arkadaşlar, video bitti. Tamam. Bay bay.